Evet, merhaba arkadaşlar. Astrolojinin temel taşları serimize devam ediyoruz. Güneş sistemini yapıyorduk. Neredeyse tüm gezegenleri bitirdik ve en son sıra şimdi artık Neptün'de. Neptün, Uranüs ve Plüto, bunların üçü de neydi arkadaşlar? Jenerasyon gezegenleriydi. Jenerasyon gezegenleri ne yapıyordu? Tüm dünyayı, tüm insanlığı etkiliyordu ve değiştiriyordu. Plüton ne yaparak değiştiriyordu? Gerekirse yakarak, yıkarak, yıkım yaratarak yapabiliyordu bunu. Uranüs ise şok ederek yapıyordu. Peki sizce Neptün nasıl yapıyor? Evet, sizce? Aynen sizlerin de söylediği gibi uyuşturarak arkadaşlar. Evet, Neptün uyuşturarak bizleri değiştiriyor, dönüştürüyor. Diyeceksiniz ki nasıl olacak bu? Çünkü her gezegenin biliyorsunuz temsil ettiği konular, arketipler var. Neptün neleri temsil ediyor? Neptün ilahi sistemle bir olmayı, inançları, bir yönüyle bilinci, bilinç sıçrayışını, bilinçaltını, hipnoz, bağımlılıklar, uyuşturucu, alkol, bilinmeyen, belirsizlik, bu arketipleri temsil ediyor. Özellikle de buradaki peki en öne çıkan anahtar kelime ise belirsizlik, sis perdesi, aldanma, yanılma, hayaller, ilham, şiir, sanat, yine bu arketipleri de sarabiliriz. Dolayısıyla Neptün'ün olduğu yerde adeta bir hayal dünyasında gibi olabiliyor insan. Neptün dolayısıyla olumlu çalıştığında bizlere hayallerimize kavuşma gücü verirken, olumsuz çalıştığında ise aldanma, yanılma, aldatılma, hayal kırıklıkları, kandırılma ya da belirsizlik içerisinde boş yere enerji harcamayı da anlatabiliyor. Bundan dolayıdır ki biz astrolojide ne zaman Neptün bir gezegene kare ya da karşıt yapsa hemen astrologlardan şu cümleleri duyarsınız. İşte bu hafta belirsizliklere karşı dikkat edin, aldanmalara, yanılmalara karşı dikkat edin ya da işte Neptün Güneş veya Mars ile kare ya da karşıt yapıyor ise Güneşin ve Mars'ın gücünü zayıflatacağı için bağışıklık sisteminize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin gibi cümleler söyleriz. Çünkü Plüto bulunduğu yere güç verirken Neptün ise bulunduğu alandaki gücü zayıflatmaktadır, belirsizleştirmektedir. Neptün'ün olduğu yerde netlik yoktur. Hiçbir konuda net olamayız. Peki o zaman haritalarımızda Neptün'ü nasıl yorumlayacağız? Buna geçmeden önce Neptün'le ilgili tabii ki sizlere şu bilgiyi vermem gerekiyor. Biliyorsunuz gezegenlerin dönüş süreleri vardı ve bu dönüş sürelerine göre de etki süreleri vardı. Neptün'ün dönüş süresi zodyakta çok uzun. Dolayısıyla bir burçta da Güneş biliyorsunuz ortalama bir burçta bir ay kadar kalırken işte Merkür, Venüs, Mars ona çok yakın olduğu için yine ortalama 1,5 ay kalıyor idi. Jüpiter 1 yıl, Satürn 2,5 yıl. Peki Neptün? Neptün de arkadaşlar 14 yıl kalıyor. Dolayısıyla Neptün haritanızda bir gezegeniniz ile etkileşime girdiği vakit onun etkisini ilk önce anlayamazsınız. Bu etki bir yıla, hatta bazen 2 yıla kadar yayılmaktadır. Örnek verir isek, tabii burada yaş itibariyle belki bu yaşı atlatanlar vardır. Onlar daha iyi anlayacaklar belki söylediklerimi. Veya aranızda bu yaşa daha gelmeyenler de vardır. Onlar için de bir tür uyarı olsun diyelim. Şimdi herkes 41, 42, 43 yaş civarı haritasındaki Neptün, transit Neptün ile kare yapmaktadır. Ve bu kare esnasında bizim hayatımızda belirsizlikler, hayal kırıklıkları, hangi yöne gideceğini bilememe gibi durumlar olmaktadır. Hatta ben şunu şöyle anlatırım. Derim ki 39 yaş civarı Satürn karesi yeriz. Satürn gelir bize sabretmeyi öğretir. Ardından 40-41 gibi Plüton karesi yeriz. Yakar, yıkar, bizi tamamen değiştirir. Hayatımızı yeniden inşa etmek zorunda kalırız. Tam deriz ki yıkılmadım, ayaktayım dediğimiz anda Neptün karesi gelir. Adeta sanki sistem der ki görelim bakalım yıkılmadın, ayakta mısın? Yoksa benim sayemde mi ayaktasın? Ve bize şunu öğretir. Sen yaptığın için değil, inancına ve sisteme güvendiğin için ne kadar güvenirsen, sisteme ne kadar teslim olur, şükür bilinciyle mücadele edersen aslında o zaman o kadar ayaktasın. Bize bunun adeta dersini verir, öğretir. O yüzden bana sorarsanız ki 41, 42, 43 yaş civarında yeni atlatmış bulunan bir kişi olarak da bu Neptün karesini bence en zorlu Bence en zorlu, evet, bence en zorlu evrelerden biridir Neptün karesi yediğimiz için. Burada biraz gücümüz zayıflayabilir, bağışıklığımız zayıflayabilir, yönümüzü bulamayabiliriz. Hayatımıza giren insanlar bizi aldatabilir, yanıltabilir. Ya da geçmişten beri hayatımızda var olan insanlar bizi yanıltabilir, üzebilir. Ya da sahip olduğumuzu sandığımız şeylerin aslında bize ait olmadığını fark etme gibi bir durumda oluruz. Peki bu süreci, bu belirsiz süreci, bu karışık süreci en kolay atlatmanın yolu nedir? Şimdi bu belirsiz süreç sorarsanız neden bu kadar zor olarak tanımladınız hocam? Bir şöyle bir siz de gözden geçirin, zihninizde düşünün. İnsanı aslında en çok yoran şey nedir? Bir şeyin sonucunu kestirememek, bilememek ya da Neptün zaten okyanusları da anlatır, suları da temsil eder. Neptün'ü şöyle temsil edebiliriz. Okyanus, bir okyanustasınız ve kara gözükmüyor. Okyanusun ortasında yüzüyorsunuz, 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 bir türlü kara gözükmüyor. Eğer enerjinizi boşa harcarsanız ne yaparsınız? Gücünüz tükenebilir ve gücünüz tükendiği için boğulabilirsiniz. Halbuki belki de o esnada durup beklemek o süreci daha kolay atlatmamızı sağlayabilir. Aynen bu örnekte olduğu gibi Neptün sürecindeki yapılabilecek en güzel şey akışa teslim olarak şükrederek bu belirsiz olan sürecin geçmesini beklemektir. Ve bu süreç içerisinde illaki içimize yöneleceğimiz için ne demiştik? Neptün birlik bilincini de temsil ediyor. O zaman ilahi sistemle bir olma duygusunu tatma ve insana kamil olma yolunda ilerleme fırsatı sunmaktadır. Neptün astrolojide balık burcunun yöneticisidir. O yüzden balık burcunun temsil ettiği konuların hemen hemen hepsini de temsil etmektedir. Balık burcu zodyakta hangi eve düşüyordu arkadaşlar? 12. eve düşüyordu. Bizim nelerimizi anlatıyordu aynı zamanda? Rüyalarımızı anlatıyordu. Ruhsal alemle kurduğumuz bağı anlatıyordu. Bilinçaltımızı anlatıyordu. Ve hayallerimizi anlatıyordu. Ya da inziva yaşadığımız konuları anlatıyordu. Neptün de dolayısıyla bu alanları da temsil etmektedir. Eğer Neptün okyanusunda boğulur iseniz Adeta hayatta kaybolmuş, yönünüzü kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz. Ya da bu tip insanların, yani şöyle diyelim Neptün etkisinin gölge tarafına kaçmış insanların hayatlarında alkol bağımlılıkları, uyuşturucu bağımlılıkları ya da ilaç bağımlılıkları ya da insan bağımlılıkları gibi her türlü bağımlılık karşımıza çıkmaktadır. Ve Neptün'ün gölge tarafı çalıştığı vakit kişi kendi gücünü bulamama, hayat yönünü bulamama gibi bir durumla baş etmek zorunda kalabilir. Neptün dediğim gibi inançları temsil ettiği için örneğin Neptün yay kuşağı, Neptün yay kuşağı dediğimiz 71'den sonraki kuşak. Burada inançlar, fanatizm, idealizm, kendini bir şeylere feda etme duygusu çok yüksektir. Ve Neptün yay döneminde tüm dünyada dinlerle, inançlarla ilgili bir yükseliş ya da daha fazla etkili olduğu bir dönem olmuştur. Örneğin Neptün terazi sürecine baktığımız vakit işte alkolün çok daha yaygın olduğu, sanatın çok daha yaygın olduğu bir dönem olduğunu görüyoruz. İşte Neptün akrep döngüsünde uyuşturucunun daha yaygın olduğu bir dönemi görüyoruz. Neptün yay döneminde ise inançlar, fanatizm, idealizmin yüksek olduğunu görüyoruz. Ardından yaşanan Neptün Oğlak döneminde ise insanların artık birazcık daha inançlardan, hayallerden, kendini kurban etme duygusundan uzaklaşarak gerçeklik, daha mantık ve materyalist hareket ettiğini görüyoruz. Ardından gelen Neptün Kova döngüsünde ise daha böyle internet, bilgisayar, icatlar, uzay teknolojileri, insanların daha bunlarla ilgilendiği, bu sefer de bilgisayar bağımlılıklarını görüyoruz. Bu kuşakta da yoğun bilgisayar bağımlılıklarını görüyoruz. Ardından da şu an bulunduğumuz, evet, Neptün balık evresinde de yine mistisizmin, spiritüalizmin ve astrolojinin yoğun olarak insanları etkilediği, ön plana çıktığı bir dönem yaşamaktayız. Benim geçmiş canlı videolarımda da vardı. Aslında Neptün balık döneminin kafa karıştıran, belki yanıltan bir tarafı olduğu kadar şöyle de güzel bir tarafı var. Neptün çünkü merhametle, sevgiyle, şefkatle de ilgilidir. Balıkta da güçlü çalışır. Yine burada sevgi, şefkat, merhamet duyguları yüksektir. Belki de bu duygularla birbirine empati yapan, birbirini anlayan son devreyi yaşıyor insanlık diyebiliriz. Ardından Neptün Koç'a geçtiği vakit belki bu kadar duygusal, anlayışlı ve empatik olmayabiliriz. O yüzden yeni gelen nesillerden bizler kadar anlayışlı olmayabilirler. Belki çoğu zaman onları işte gaddar bulabiliriz, duygusuz bulabiliriz. Bunlar da yine jenerasyon gezegeni olarak Neptün'ün burç değiştirmesinden kaynaklı insanları toplu olarak etkileme enerjisi. Neptün'le ilgili anlatılacak çok şey var ama şunu da tekrar hatırlatalım. Neptün denizlerle de alakalı olduğu için gökyüzünde Neptün sert etkiler yaptığı vakit seller, su taşkınları ya da denizlerde bir takım olaylar yaşanmakta. Yine bu Neptün süreci ve Neptün'ün aldığı açılarla dünya gündeminde işte Mesih, sahte Mesih ya da sahte Mehdi gibi kavramların, işte bu insanların ön plana çıktığı bir evre yaşamaktayız. Tabii onlarla ilgili ayrıca ezoterik konularla ilgili konuşurken konuşacağız. Ama bu konunun da aslında Neptün'le ve Neptün'ün geçişleriyle bağlantılı olduğunu sizlere söylemek istedim. Ama Neptün'le ilgili de çok hoşuma giden bir kelime var. Neptün'ü şöyle de tanımlayabiliriz. Neptün ucu bucağı gözükmeyen sonsuzluk gibidir. Bu sonsuzluk ile eğer ruhen bütün olabiliyor iseniz işte o zaman evrenden size ilham, birlik olma bilinci akarak manevi huzuru doruklarınıza kadar hissedebilirsiniz diyorum. Ve bunlar sadece temel altyapılar olduğu için ileride bunlarla ilgili daha derin sohbetler yapmak üzere videomu burada sonlandırıyorum. Size sevgiler sunuyorum. Neptün'ün yarattığı bağımlılıklar gibi sizlerin de benim YouTube videoma bağımlı olmanızı diliyorum. Sevgiler. Görüşmek üzere.